Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen dökerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun?
Ben atarım.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen dökerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun?
Ben atarım.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen dökerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun?
Ben atarım.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen dökerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun?
Ben atarım.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen dökerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun?
Ben atarım.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen dökerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun?
Ben atarım.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen dökerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun?
Ben atarım.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen dökerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun?
Ben atarım.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen dökerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun?
Ben atarım.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen dökerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun?
Ben atarım.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen dökerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun?
Ben atarım.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen dökerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun?
Ben atarım.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur!
Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen bekerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım. Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen bekerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım. Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen bekerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım. Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen bekerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım. Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen bekerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım. Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen bekerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım. Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen bekerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım. Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen bekerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım. Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen bekerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım. Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen bekerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım. Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen bekerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım. Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen bekerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım.